Tekrar soruyorum. Bu protokolü onaylıyor musunuz?
Evet, kararlıyım.
Öyleyse kararım boşanmanız yönünde olacak.
Kadın için ağlayamazsın, peşinden gidemezsin.
Ne işin var lan senin burada?
Ne o? Su tabancası mı? Erkek.
Seyran'ı da, Suna'yı da kaçıracağız.
Kambersiz düğün olmazmış.
Elveda Seyran Korhan. Zaten ben sana olmayı hiç beceremedim ki.
Yalı Çapkını bu hafta 2 bölüm yayınlanacak. Yeni bölümde Seyran ve Ferit boşanmış olsalar da birbirlerinden kopamayacaklar ve ayrılığa rağmen yeniden barışıp herkesi karşılarına alacaklar. Suna'nın olaylı düğününde Seyran ve Suna kaçırıldığı için kıyametler kopacak, Ferit ve Abidin kızlarla birlikte herkesten uzakta, oldukça romantik anlar yaşayacak. Bu kaçış sayesinde Seyran ve Ferit barışacak, Saffet Ağa Halis Ağa ile karşı karşıya gelip olay çıkaracak ve Suna'nın peşini bırakmayacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.